En iyi pizzacılarda bile böylesi yok. İnanılmaz lezzetli, incecik hamuruyla yemeye doyamayacağınız efsane ötesi bir tavuklu pizza tarifi hazırlıyoruz. Bu zamana kadar yediğiniz en iyi pizza olacak. Sen de bu kolay pizza tarifini mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve mutlaka kanala abone ol. Pizzanın hamuru için bir paket yaş maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, yüz elli milim ılık su ve dört yemek kaşığı zeytinyağını karıştırma kabının içerisine aldım ve sıvı malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Sıvı malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra şimdi biraz un ilavesi yapıyorum ve spatula ile karıştırarak pizza hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Biraz toparlandıktan sonra şimdi unun kalanını içerisine ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzunu ekliyorum ve pizza hamurunu kıvam alıncaya kadar öncelikle spatula ile karıştırıyorum. Bu aşamada hamur toparlanıncaya kadar spatula ile karıştırıyorum. Sonrasında yoğurup hamuru toparlaması çok daha kolay oluyor. Siz de isterseniz bu şekilde pizza hamurunu kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Hamur biraz toparlandıktan sonra artık spatulayı çıkarıyorum ve elimle yoğurarak güzel pürüzsüz kıvama gelinceye kadar pizza hamurunu hazırlıyorum. Hamuru yaklaşık bir beş altı dakika yoğurduktan sonra orta yumuşaklıkta şahane güzel kıvamlı bir pizza hamuru hazırlamış oluyoruz. Eğer pizza hamuru nasıl yapılır diyorsanız hazırlayabileceğiniz ev usulü en kolay pizza hamuru tarifi oluyor kesinlikle. Hazırlamış olduğumuz bu güzel pizza hamurunun üzerini kapatıp yaklaşık yarım saat mayalanmaya kaldırıyoruz. Pizza hamuru mayalanırken biz de şimdi pizzanın diğer malzemelerini hazırlayalım. İlk olarak pizza sosu ile başlıyorum. Bunun için bir yemek kaşığı karışık salça, bir yemek kaşığı ketçabın üzerinden yarım su bardağı su ekledim. Bu aşamada videoda bir sıkıntı olduğu için o kısmı gösteremedim. Salça ve ketçabı suyla güzelce karıştırıp böyle akışkan kıvamlı şahane bir pizza sosu hazırlıyoruz. Benim en sevdiğim baharatlardan bir tanesi olan ve pizza sosuna çok yakıştığını düşündüğüm bir tatlı kaşığı kekiği de ilave ediyorum. Ve güzel mi güzel pizza sosumuz artık hazır oluyor. Şimdi sıra geldi pizzada kullanacağımız sebzeleri hazırlamaya. Ben bu tavuklu pizzada kırmızı kapya biber, mantar ve soğan kullanıyorum. Hemen kullanacağım sebzeleri ince olacak şekilde doğrayarak hazırlıyorum. Sebzeler ne kadar ince olursa fırındayken pişmesi o kadar rahat ve kolay oluyor.
Soğanları da halka halka kestikten sonra soğanların pişmesi biraz yavaş olduğu için ve rahat pişmesini istediğimden dolayı bu şekilde katmanlarını ayırıyorum. Böylelikle bütün sebzeler eş zamanlı olarak pişiyor. Hazırladığım bu nefis tavuklu pizzada çıtır tavuk parçaları kullanacağım ben. Çıtır tavuk fileto olarak geçen tavuklardan kullanıyorum. İçerisinde tüm tavuk parçaları var. Nuggetlar gibi tavuk kıymasından hazırlanmıyor. İçinde şöyle göstermek istiyorum size. Tavuk filetonun panelenmiş hali. Tüm marketlerde çıtır tavuk fileto olarak bulabilirsiniz. En yaygın zincir marketlerin hepsinde dondurucu kısmında mevcut oluyor. Şimdi bu tavukları da gördüğünüz şekilde doğrayarak hazırladım. Sıra geldi bu pizzanın en lezzetli kısımlarından bir tanesi olan ballı hardallı sos tarifine. Bunun için iki yemek kaşığı mayonez, bir tatlı kaşığı sarımsaklı mayonez, iki tatlı kaşığı hardal ve iki tatlı kaşığı dolusu bal ekliyorum. Son olarak çok az da tuz ilavesi yaptıktan sonra tüm malzemeleri karıştırıyorum ve inanılmaz lezzetli bir ballı hardallı sos hazırlamış oluyoruz. Tüm tariflerde kullanabileceğiniz efsane bir sos gerçekten. Ballı hardallı sos nasıl yapılır diyorsanız mutlaka deneyin. Biz pizzanın diğer malzemelerini hazırlarken pizza hamurumuz gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde kabardı. Hemen hazırlamış olduğumuz hamurun havasını alalım ve şöyle birkaç dakika yoğuralım. Hamurun güzelliğini, yumuşaklığını görüyorsunuz. Orta yumuşaklıkta çok güzel bir pizza hamuru oluyor. Ben hazırladığım bu hamurdan iki tane pizza hazırlayacağım. otuz beş santimlik tepside iki ayrı pizza hazırlayacağım ve böylelikle incecik hamurlu pizzalar olacak. Eğer kalın hamurlu pizza seviyorsanız bu hazırlamış olduğumuz pizza hamurunu tek bir tepsi içinde kullanabilirsiniz. Şimdi ayırmış olduğum parçalardan bir tanesini hemen un serptiğim tezgaha aldım ve hamuru tepsinin ölçüsüne göre merdane yardımıyla açarak hazırlıyorum. Eğer hazırladığım bu tavuklu pizza tarifini buraya kadar izlediyseniz yorumlara beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca mutlaka kanala abone olup bildirim zilini tümü olarak ayarlayın. Böylece yayınlayacağım birbirinden nefis tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Pizza hamurunu tepsinin ölçüsüne göre açtıktan sonra hemen merdanenin üzerine alıyorum ve yağlı kağıt serilmiş otuz beş santimlik fırın tepsisinin içerisine hazırlamış olduğum pizza hamurunu alıp yerleştiriyorum. Hazırladığımız nefis pizza sosundan şöyle üç kaşık dolusu olacak şekilde hamurun üzerine döküyorum ve her yerine yayıyorum.
Ve üzerinden bol bol rendelenmiş mozzarella peyniri ekliyorum. Mozzarella peyniri yerine kaşar peyniri de kullanabilirsiniz tabii ki. Bolca peynirini de serptikten sonra şimdi sırasıyla diğer malzemelerini ekleme aşamasına geçiyorum. İlk olarak soğan dilimlerini yerleştiriyorum. Onun üzerinden kırmızı biberleri ekliyorum. Kırmızı biberlerden sonra mantarları ekliyorum. Özellikle mantarları en kenarlara ve en üste gelecek şekilde yerleştiriyorum ki hamuru sulandırmasın ve hamur haline getirmesin diye. Son olarak çıtır tavuk parçalarını da yerleştirdikten sonra hazırlamış olduğumuz bu nefis tavuklu pizza fırına girmek için hazır oluyor. Önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derecelik fırının ilk rafına yerleştirip pizzayı güzelce hamuru pişinceye kadar pişiriyoruz. Üzerindeki sebzeler zaten kolaylıkla pişiyor. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakikada tavuklu pizzamız pişmiş ve servise hazır hale geliyor. Fırından çıkardığım pizzayı hemen soğutma telinin üzerine aldım ki taban kısmı yumuşamasın diye. Ve pizza sıcakken hazırlamış olduğum ballı hardallı sosu hemen üzerine gördüğünüz şekilde gezdirerek döküyorum. İnanılmaz lezzetli bir tavuklu pizza tarifi oluyor. Domino's'un ballı hardallı tavuklu pizzasını gördüyseniz ya da denediyseniz ondan çok daha lezzetli bir pizzayı evde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Eğer tavuklu pizza tarifi arıyorsanız, tavuklu pizza nasıl yapılır diyorsanız, farklı pizza tarifleri arıyorsanız, evde pizza yapmak istiyorsanız hazırlayabileceğiniz en lezzetli ev yapımı pizza tariflerinden bir tanesi oldu bu çıtır tavuklu pizza tarifi. İncecik hamuruyla parmak yediren lezzetteki bu pizza tarifini denedikten sonraki yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.